Disiplinden, tabi olduğumuz kurallardan kesinlikle taviz verilmeyecektir.
Öğrendiğim şeyleri hayata geçirme konusunda kararlıyım.
Başçavuşum.
Valla çocuğun alnından öpecektim de ben kapıları açmayayım dedim. Anlaşıldı Ayapeli. Heves ettiğin şu dağlar kimsenin oturup konuşmasına izin vermiyor işte.
Bu çatı altında benim makamımda gerilla lafını kullanamazsın. Dört tane katilin peşine takılıp da elinde keleşle dağa çıkan da ben değilim. Kendini burada mahvetmene izin vermeyeceğim Melike. Üzgünüm.